SOSYALFEST birçok farklı medeniyetten, farklı kültürlerden insanların bir araya geldiği çok geniş kapsamlı bir program.
Aynı zamanda girişimcilik fırsatı sunan, güzel paneller barındıran, atölyeler barındıran, sportif aktiviteleri olan güzel bir etkinlikti.
O kadar eğlenceli geçti ki bu sene umarım daha güzel, eğlenceli geçmesi dileğiyle.
Geçen sene bayağı projeler yapılmıştı. Bizim de projemiz olmuştu geçen seneyle ilgili.
Kulüplerimiz vardı, askerlerimizin silah tanıtımları vardı.
Kalabalıktı, öğrencilerin sosyalleşebileceği bir ortam sağlanmıştı. İkramlar vardı, güzel ikramlar. Aynı zamanda öğrencilerin etkinlik yapabileceği güzel ortamlar hazırlanmıştı.
Kukla gösterisi yapıldı, onu da çok beğenmiştim. Yer almıştım. Çok eğlenceli, güzel bir deneyimdi aslında.
Üniversitemiz açısından, arkadaşlarla sosyalleşmek açısından.
Bir daha olursa çok iyi, mutlu oluruz.
Tekrardan olmasını isteriz. Tekrar olmasını isteriz.
Tekrardan sürekli olmasını isteriz.
SOSYALFEST'in tekrar olmasını istiyoruz.
SOSYALFEST önce olsun.